Minecraft Evi nokta com ekranından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte farklı bir e, videodayız. Yani bir serideyiz. Various adı altında e, bir e, seri başlatıyoruz. Bu seri bize özel bir seri. Minecraft Evi'nin Builder ekibinden Aslan ve Burak'ın yapmış olduğu bir seri. Burak ve Aslan, ay Burak ve Batu yanımda, Aslan yok. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin Batu. Sen zaten alıştık.
Hoş bulduk abi.
Sen yürü git. Şimdi e, aynen Burak ve Aslan bizim e, Wipeout ve bütün e, haritalarımızın, yani bütün haritalarımız derken serilerimizin haritasını yapan arkadaşlar.
Tamam sen Burak'ı tanıt hadi.
İleride yeni başka projelerde de göreceksiniz onları. Bu arada Aslan'ın e, skin'i bu. Aslan'a e, ulaşamadığımız için Aslan bu bölümde yok. Yok ama gelecek bölümde onu da sizlerle birlikte tanıştıracağım. İstersen Burak bize haritayı anlatsın arkadaşlar.
Harita Diversity'nin Türk versiyonu, işte Türkçeleştirilmişi.
Türkçeleştirilmiş derken ama şu sakın yanlış anlaşılmasın. Haritayı indirip üstünde yani yazıları değiştirip Türkçe yapmadılar.
Her şeyi baştan yaptılar.
Haritayı sıfırdan yaptılar. Bakın şimdi şurada bir tuş var. Alıyorum. Bakın elime bir kitap düşürdüler. <laughs> E, Various'un ana kitapçığı. E, Various'a hoş geldin diyor. Burada hem eğleneceksin hem de zorlanacaksın. Amacın her kategoride bulunan oyunları tamamlayıp bloklarını almak ve aldığın blokları ön kısımda bulunan sandığın içine atmak. Sandığa koyduğun her bir blok final kapısı açılacak. Oyunları tamamen bitirip bloklarını sandığa attığın takdirde finale gidebileceksin. Map ve sistemler tamamıyla bize aittir demiş. İşte e, Minecraft kullanıcı adları. Burak'ın bu, Aslan'ın da bu. Dilerseniz direkt lobiye geçelim gençler.
Hadi.
Tamam.
Hadi böyle bu şekilde arkadaşlar direkt böyle lobiye yürüyoruz. Sanki tabakhaneye bok yetiştirecek öyle bir hızlı gidiyor arkadaş.
Final alanı burası.
Şimdi lobimiz böyle bir yer arkadaşlar.
Şura.
Aynen. Ee, orayı sonra şey yapacağım. Şimdi bizim toplam beş tane seçenekli e, oynayabileceğimiz bölüm var. İşte Sky Survival var, Dropper var, ondan sonra parkur var, labirent var ve soru cevap var.
Bunları tamamlayınca alacağımız blokları e, bunun içine koyacağız. Chest sistemi
Aynen.
Kitabı da içine atabilirsin abi.
var burada.
Şöyle kitabımızı atabiliriz. Gitti.
Hı hı.
Bakın <laughs> analiz ediliyor. Bakın direkt bize bakın.
Hmm.
Burada direkt açıklama yapmış arkadaşlar.
Evet.
Burada da bir final alanımız var. Yani e, aldığımız her bloğu buraya koyuyoruz. Yani mesela parkuru bitirdim. Bana e, mavi bir tane yün verecek. İçine koyacağım. Sonra göreceksiniz ne olacağını. Şimdi söylemiyorum ne olacağını. E, biz Burak'a teşekkür ediyoruz. Bize, Burak ve Aslan'a daha doğrusu, bize böyle güzel bir seri yapıp armağan ettikleri için. E, seri bitince e, haritayı minecraft evi nokta com'da tabii ki de paylaşacağız arkadaşlar. Ama onun için tabii ki de bir güzel bir like gelirse, e, yani en az bir üç bin, dört bin, bilemediğiniz beş bin like e, haritada direkt gelebilir.
Yani.
Onun için teşekkürler Burak. Biz o zaman direkt ne oynayalım Batu?
Parkur mu oynayalım?
Parkur oynayalım bence de.
Tamam.
Basıyorum.
Bas.
Aha.
Ve bastım. <laughs> Burak da geldi. Ee, şimdi e, aynen e, tuşa basıyorum.
Bildiğiniz parkur yani.
Bakın ses efektleri.
Aman Allah'ım.
Her şey çok güzel bir şekilde yapmışlar. Dedikleri gibi hiçbir şey hazır değil.
Şimdiden ellerine sağlık.
Bakın ana menüye dönmek istersem tuşum var.
Ha.
Başlayalım Batu.
Hadi başlayalım abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Aynen.
As.
O Batu düştü. Al Batu. Hep senin yüzünden. Yine yıkanmadan geldin buraya.
Abi vallahi.
Üf. Birimiz düşünce yine ikimizden mi gidiyoruz?
Evet abi, onun gibi bir şey var galiba.
Yok ben geçtim, dur.
O. Tamam sen geç.
Spawn point çekmeye gerek yok arkadaşlar. Direkt burada düşeceğim için direkt beni oraya otomatikman bakın alıyor. Bu arada bu map bu kadar kolay da değil açıkçası. Biraz benim için kolaylaştırıldı. <laughs> Öyle bir durum da var.
Abi söylemesen daha iyiydi.
Hop. Ama arkadaşlar indirdikleri zaman görecekler.
Tamam açık söz.
Yani direkt hop.
Oha.
Ben çalıştım oğlum. <laughs> Daha. Hop. Hadi hayır hayır. Hop ve ilk defa benden parkur haritası görüyorsunuz. Düşmeyeceğim. Oh. Batu sen al.
Adam yapıyor ya.
Bak bir de burada şöyle bir blok koymuş arkadaşlar. Direkt bir daha oradan başlatmıyorlar. Yani Diversity'de olmayan bir özellikti bu. Düştüğünüzde direkt nereden düştüyseniz oradan başlıyordunuz. Ve ben Batu'yu aynen ümit edip bu oyunu oynasaydım demek ki Buğra'nın durumu o vahimdi.
Chest'lere mi gittin abi? Oha. Abi vallahi beni geçtin ha.
Ama burada başa aldı. Orada bir yerde düştüm.
Chest, ilk chest'in oradan başladın işte abi. Bak.
İşte o Burak, bunu yapamamışsınız açıkçası. Duyuyorsan beni. Yani sana burada lafım bu yani. Niye beni bir daha uğraştırıyorsun? <laughs> Aslında Batu'yu eziyordum. Ha tamam, geçtim burayı da. Dur tuşa basma, beni bekle. Hop. Ve bakın parkuru bitirdik. Direkt.
Şimdi tuşa bas. Aha yün bana geldi.
Yün e, Batu'ya geldi. Bakın şimdi sen.
Al sen koy. Sen videoda olduğun için sen göster.
Tamam iyi ben koyayım. Hay oyunu bitiren ben, yünü koyan bu.
Koymayı.
Allah'ım. Hay yün ona giden.
Koymayı göster.
Bakın şimdi. Koyduk, gördüğünüz gibi bir blok gitti. E, finalde bütün bloklar gidince acaba bizi ne karşılayacak?
Aynen.
E, şimdi parkur bitti arkadaşlar.
Bakacağız.
E, yani kısa diyebilirsiniz. Çünkü harita şu an geliştirilme aşamasında. Belki ilerleyen versiyonlarında daha fazla parkur olacak ama
Ya, aynen belki size verdiğimizde de değiştirmiş olabilirler birkaç şey.
değiştirilmiş olabilir. Aynı çünkü biz sabırsızlandık, bunu çekelim dedik. on beş tatilin özel serisi olsun diye.
Hı.
Şimdi e, bu bölümde bir tane daha oynayacağız.
Ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak.
Ama Dropper var.
Ne oynayalım?
Sky Survival'ı en son oynamaya karar verdik. Onun başına diyelim size.
Evet, uzun bir şey olduğu için o. En son böyle.
Yani o bir bölüm gider ona. Ona Burak ve Aslan gelecek. Soru cevap.
Evet, soru cevap bence de. Gir abi.
Hadi.
Evet.
Şimdi bu sefer tuşa sen bas. Bu göre bas.
Ben basıyorum.
Bakın izleyin.
Kutsal görev.
Mükemmel.
Bakın burada sesler, her yerde ses farklı. Hazır mısın?
Evet abi. Şuna bas.
De, diyor, e, hayır hayır o ana lobiye dönüyor. Gittin mi?
Gitmedim abi.
Allah'tan gitmedin. Direkt aşağı düşüyoruz. Evet. Türkiye'nin en iyi Minecraft sitesi.
Aha.
Planet Minecraft var. Hypixel var.
Düşünmeye gerek yok bence.
Minecraft'ı Allah'ım ya Rabbim. Ya tabii ki de Minecraft.
Yani olması gerektiği gibi.
<laughs> Hangisi pasif bir mobdur demiş.
Evet. Ee, zombi değil.
İski, İskelet, zombi, Enderman, yarasa.
Sana vuruyor çünkü. İskelet e, yarasa. Abi evet. Yarasa vuramıyor bize. Hangisi craft edilebilir? Katman kayası edilmiyor.
Katman kayası. Mm-mm. Obsidian'de. Demir bloğu. Demir bloğu.
Evet. Demir bloğu.
Aynen.
dokuz tane demirden. Ne diyor abi?
Ha, hayır.
Harita yapanların kullanıcı isimleri. Aha. Burak. Aa, Burak'ınki piknik.
Ben buldum. Ben buldum.
Aha ben de buldum. Şu.
Tüh.
Evet evet o. Şu.
Aynen, çünkü kitabın başına veriyor.
Aha.
Aa, en az kaç obsidyen lazımdır?
Ha bakalım hemen.
Şimdi dört aşağı, dört yukarı, sekiz. dört de kenara koysan on altı.
üç, on beş var abi. Hangisi?
on altı yok lan. Yanlış mesela o zaman üç tane koysak.
üç, A, ha şey abi altı, sekiz, on.
dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
üç, altı. üç yukarı, iki de kenarları abi. on.
dört tane değil miydi?
Hayır üç altı oluyor. iki kenarları oluyor. dört tane oradan yedi.
bir, iki, üç. Oğlum yok, üç, altı olur mu lan?
üç de yukarı.
üç, altı olsa.
Bak bak şuraya bak göstereyim bak.
Şş.
Aa bak şunlar var ya şunlar. bir, iki, üç.
Tamam, iki, üç.
Bir de bunun şu kenarlarına koyuyorsun. bir, iki. bir, iki.
Kaç diyorsun sen cevap?
Ben on diyorum abi.
Nerede on? Gidelim o zaman.
Gir bakayım.
Ha, bildik.
Aha. Mağaralarda buluşan canlı sonu. Ha, Battle Tower.
Dan köy.
Battle Tower. Ananı.
Allah belanı versin senin Batu. Allah, yine şey şey geldi buraya. Öldük gördüğünüz gibi, yanlış cevap verdik.
Ha, bu tabii ki de.
Aa, başa gidiyoruz.
Bunu biliyoruz zaten.
Direkt hızlı hızlı. Yarasa.
Bir ona. Craft edilebilir. E, Demir bloğuydu.
Demir.
Şura abi.
Git. Yok lan, yanlış yere gidiyordum az kalsın. Ha, buldum.
Evet, heh, gir. E, ondu.
on.
Nerede on?
Şurada.
Heh, gir abi.
Şimdi şey ya.
Dungeon.
Dungeon.
Aynen Dungeon ya.
Salak, o kadar mutlu survival'da gidiyoruz.
Ne diyor?
Tamam. Kapı, kapı ya.
Evet.
Çünkü diğerlerini bilmiyorum.
Hayır. Heh, Stick iki tane abi. Pressure plate o üç tane falan. Bunun size. Evet abi.
Ya Batu sen düşün.
Kap.
<laughs> Aa, T N T benim işim.
Ben, ben biliyorum.
Barut ve
dört barut olacak. dört barut nerede var? dört. Aa burada dört barut var.
dört.
Burada da dört barut var. Burası abi.
Oğlum salak. Lan yemin ederim gerizekalı bu çocuk ya. Oğlum her hepsinde vardı dört barut.
Abi yanlışlıkla oldu ya.
Batu bir daha düştü.
İşkence mi çektiriyor bu arada ölünce bize?
Evet ben çok şeyden göremiyorum da.
Kaktüslerin üstünü
Ben işte onları göremiyorum fazla.
craft edilebilir demir bloğu.
Şeyden.
Heh, gel. Shader yüzünden mi?
Aha.
Piknik. Heh, burada.
Git çabuk.
Nether portal on.
on. Onu artık ezberlemiştir herkes.
Şurası. <laughs> Harbiden iyi ezber yaptırdık insanlara.
Git.
İşte canavarların sana dungeon.
Batu bundan sonra düşün. Dungeon.
Tamam abi, dungeon nerede? Şurada dungeon.
Git.
Heh, şimdi. Kapı.
Kapı dedik sen başka yere git. Ha.
T N T tamam.
Dur. Şey. Barut. beş barut, dört kum.
Ee, dört.
dört barut.
Ha, dört barut beş kuma gittim. O zaman beş barut dört kum abi. Aynen dört kum. Gel gel burası ne olur bak gel. Giriyorum.
Git. Git.
Sen gir de ben sorumluluk almak istemiyorum. Tamam.
Evet ha.
Ee, blok. Şunların adı abi.
Hangilerinin? Hmm.
Şu, şu odanın kenarlarında. Ee, yosunlu taş değil.
Aa, hayır.
Taş tuğla da değil. Keskin taş tuğla olması lazım bence. Şurada da cevap yok. Burası mı?
Git.
Evet.
Evet. Aa.
Minecraft evi ne zaman kurulmuştu?
Bunu sen bil, ben biliyorum.
Ben biliyorum abi.
Hangisi?
Gireyim mi?
Sakın yanlışa gitme. Doğru ha.
dokuz Mart.
Ve bunu da bitirdik <laughs> arkadaşlar.
Mezun.
Bu sefer sen koy.
Bunu da yün herhalde.
Bak ben şurada durayım.
Ha, sen oraya göster.
Koy.
Koydum. Analiz dedi.
Ve gitti.
Çok güzel olmuş abi sistem. Harbi ellerine sağlık ya.
Aynen. Ee, şimdi biz iki tane oynadık. Parkur ve neydi onun adı? Soru cevap bitti. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Biraz tadımlık bir video olsun istedik. Yani e, gelecek Hı hı, gelecek bölümde Labirent ve e, Drop burada karşınızda olacağız büyük ihtimal.
Diğerleri öbür bölümlerde.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı.
Ve ha like. Like çok önemli.
Aynen, like çok önemli, atmayı unutmayın. Bu dediğimiz gibi bir demo sürüm gibi düşünün bunu. Bunu daha çok geliştirecek Aslan ve Burak. Onlara da buradan tekrardan selamlar. Ellerine sağlık. Hoşça kalın.